Benim en merak ettiğim şey çocuklarınla diyaloğun bununla ilgili. Ne yapıyorlar? Seninle ilgili bir habere denk geliyorlar ve anne ya sen böyle miydin hakikaten falan yapıyorlar mı sana?
Ee, ikisi de büyüdü.
Çünkü ikisi de büyüdü artık. Hani internette seni araştırabilecek büyüklükteler.
Bir de Sare ile ilişkimiz biraz daha böyle hafif fanatiklik gibi, yani beni çok seviyor. Hem yaptığım işle seviyor, hani anneden bağımsız. Çünkü çok küçücük yaştan itibaren tiyatro kulisinde büyüdü, e, repliklerimi ezberleyerek büyüdü. E, ve o mesela bütün paketin hepsini e, daha pür bir şekilde görebiliyor. E, açıkçası yani çok geçmişe dair bir şeyleri bilmiyorum, yani ne kadar bilgiye erişebilecek durumdalar. O böyle yeni bilgiler girdikçe şey oluyor ya, <laughs> geriye gidiyor.
Evet, geri gidiyor.
Orada bir doğal seleksiyon <laughs> olmuştur diye düşünüyorum.
Evet, genel bir eleme olmuştur.
Ama şeyin farkındalar. Ee, bu kadar süre içinde bir sürü şeyin aslında bazen de yanlış yansıtılabileceğinin de farkındalar. Her şeyin, gazetede yazan her şey aslında pürüpak doğru olmadığının da farkındalar. Ee, bununla ilgili e, bir tane haberi tutuyorum ben onlara gösterdiğim. E, rahmetli babamla benim haberimi yapmışlardı.
Ha.
Evet, yaşım on yedi on sekizdi, daha yeni yeni böyle işte parlamaya başladığım dönemde. O zaman babamla oturup birbirimizin gözünün içine bakıp bu böyle bir dünya ve birbirimize güvenerek ilerlememiz gerekiyor.
Nasıl haber? Ya babanla sevgili diye mi yazdılar?
Sevgili. Tabii tabii tabii.
Oo.
<laughs> Çok sertti. Bir yerde yemek yerken e, görüyor, yani uzaktan çekiyorlar. Bir de o zaman bence daha güçlüydü magazin, çok daha yöneticiydi, çok daha sertti. Yani e, iki binlerin başını düşün.
Tabii.
E, ondan sonra mesela aramızdaki ilişki ailemle çok daha başka oldu. Yani tamam, biz hep beraber yönetmemiz gereken bir süreç bu.
Evet.
O yüzden çocuklarım bir tek onu komedi şekilde gördüler yani.
Oldu değil mi?
Hani burada bu da olabiliyor.
Her şey olabiliyor.
<laughs> Her şey olabiliyor.
Doğru söylüyorsun. Peki şimdi be- benim seni tanıdığım zamanlar, yani ikimizin de zaten e,
Benim ilk reklam filmim senin film çekiminin olduğu yerdeydi.
evet, evet.
Bodrum'daydık. Ben hatırlıyorum böyle sana bakıp ben de bir gün böyle oyuncu olacak mıyım acaba? Sen bir de şeydin, hatırlamıyorum, böyle sette hakimdin konuya. Hani hem genç hem şey yönetici hem böyle hani ne yaptığını bilen. Ben daha böyle kuş gibi <laughs> ne yapıyorum şu anda ben? İlk reklam filmimdi. on beş on altı yaşındaydım.
Evet, doğru söylüyorsun. Aynen öyle. on beş on altı yaşındaydın ama ben seni böyle belli aralıklarla gördüğümde ayakları çok yere basan, ne istediğini ve ne yapacağını çok iyi bilen, e, ve böyle hani birikimini çok doğru yapan, bir- hatırlıyorum yani çok konuşulurdu. Tuğba kazancını yatırır, evini alır, hiç savurmaz. Hani yaşına göre çok önemli böyle gelecek planları yapar ve iki adım sonrasında ne yapacağını bilir. Bu nasıl bir kas?
Bu da işte babadan gelen, anneden gelen bir kas. Ben ilk evimi on yedi yaşımda aldım. Bu aslında bir yerden baktığında çok şükürler olsun.
Evet, bunu da hatırlıyorum.
Bugün iş seçme özgürlüğüm varsa, yıllarca sadece ben tiyatro yapabileceğim e, diyorsam ya da çocuklarımı kimseye e, muhtaç olmadan en iyi şartlarda büyütebiliyorsam hakikaten o zamanlar yaptığım birikimlerim, yatırımlarım sayesinde, ama çok gelecek korkusuyla büyüdüm. Yani ben on yedi on sekiz yaşında ilk evimi almak için para biriktirerek e, ve çok e, küçücük paralarla geçinmeye çalışarak, korkarak.
Niye fakir bir aile miydiniz?
<laughs> Yok diye.
Ne, evet yani hani bildiğim için soruyorum.
Babamın şey korkusu vardı hep. Yani benim babam asker, annem el sanatları öğretmeni.
Evet.
Ee, yani e, onların dönemindeki sinema yıldızlarından bir bölümü hep böyle haberler keser gö- gösterirdi babam. İşte sokakta ölü bulundu, ee, işte e, parasız e, kimse şey olmadı.
Parasız aç.
O zamanlar baka, bakıp bundan korkardım. Sonrasında bunun üzerine çok fazla çalıştım. Hani e, bu durumu şifalandırmak için. Orada şunun farkına vardım. Evet, bu korku, gelecek korkusu bir yerde işimize yarayan bir şey ama bundan artık feragat etmemiz gerekiyor. Çünkü ben aklımla, beynimle, e, koyduğum iyi niyetle kendi hayatımı inşa ediyorum. Bugünden yarına bir şey değişmeyecek zaten. Sonra bir rahatlama geldi.
Oldu.
<laughs>
Değil mi? Ama olsun, çok ciddi yatırımlar yaptın. Gene de sen erken yaşta aslında geleceğini garantini altına, garanti altına almıştın. Çünkü çok yoğun da çalışıyordun. E, o dönem senin yaşıtların kazandığını harcadı ama sen çok ciddi yatırımlar yaptın.
Evet, yani paramı iyi değerlendirdim.
Evet, benim yani şöyle söyleyeyim, otuz yaşından sonra yatırım yapabilme sebebimsin yani.
Gerçekten mi?
Gerçekten bir dost ortamında dediler ki nereye kadar yani böyle yaşayacaksın?
<laughs>
Ben de hani arkadaşlarıma yardım edeyim, düzgün bir evde oturayım, hep beraber olunsun falan kafasındaydım. Ve öyle deli para biriktirmeyi bilmezdim. Sonra böyle otuzlu yaşlarımda seni örnek gösterdiler bir ortamda. Dediler bak neler yaptı bu yaşında. Ben böyle oldum. Gerçekten mi ya? Helal olsun. Evet, ben de yapmalıyım bunu dedim ve otuz yaşından sonra benim için de öyle bir hayat başladı. E, ve evet, doğru bir şey yapmışsın.
Yani rahmetli babam sayesinde gerçekten hani e, çok bu konuyla ilgili beni iyi yönetti.
Allah rahmet eylesin.
Bugün de onun hep şeyini yaşıyorum. Ne güzel ama baksana, yani bence kendi çocuklarımıza da çok iyi örnekleriz. Yani hayatımızda hiçbir güçlü erkek figürünün arkasına yas- yaslanıp hayatımızı e, şey yapmadık, kurgulamadık.
Evet. Teslim etmedik birinin eline.
Aynen, aşka teslim olmak en güzeli. O yüzden mesela e, bir kız çocuğu büyütürken ona vereceğim en güzel örnek.
Evet.
Yani tamam, bu kadar da e, hayatı zorlayarak gençlik döneminde yaşamasınlar ama e, kimseye de müdanaları olmasın. O müdana kelimesini de babam çok kullanırdı.